Merhaba, ben Mustafa Asım Altınışık. Sizlere Altınkaya'nın Ankara Sincan 1. OSB'deki fabrikasından sesleniyorum. Bugün elektronik cihazlarınızı suya, neme, toza, darbeye karşı korumanız için özenle tasarladığımız IP suya dayanıklı kutularımızı inceleyeceğiz. Bu kategorimizde hem plastik kutularımız var hem de alüminyum kutularımız var. Plastik kutularımızdan IP67 contalı plastik kutularımız, IP67 montaj ayaklı contalı kutularımız, IP67 plastik panolarımız, operatör kumanda kutularımız ABS ham maddeden üretiliyor. ABS hafif, dayanıklı, kolay işlenebilir bir termoplastik. IP67 rakorlu kutularımız ise UL94 V0 ABS ham maddeden üretiliyor. Bu da kutuya bir alev geciktiricilik özelliği kazandırıyor. IP67 mini çantamız ise polikarbonat ham maddeden üretiliyor. Bu ham maddelere meraklıysanız, daha fazla şey öğrenmek isterseniz ilgili videomuzu izleyebilirsiniz ya da linki açıklamalar kısmında bulunan web sitemizdeki makalemizi okuyabilirsiniz. IP67 contalı plastik kutularımız bu serimizin bas kutusudur. Gövdesi ve standart kapağı standart ABS ham maddeden üretiliyor. Şeffaf kapakla satın almak isterseniz o da stoklarımızda sürekli bulunuyor. Bu şeffaf kapak da polikarbonat ham maddeden üretilmiş oluyor. Kutular 4 tane paslanmaz vida ile birlikte geliyor. Bu alt kategorimizin gövdesinin tabanında metrik 3 pirinç insertler bulunuyor. Bu insertler kutunun içerisine defalarca montaj yapabilmenize olanak tanıyor. Kutunun gövdesinin deforme olmasını geciktiriyor. Kutu standart ABS ham maddeden üretiliyor dedim ama yeterli adetler sağlanırsa bu kutularda ham madde değişikliğine gitmek mümkün. Ayrıca özel renkte üretimde yapabiliyoruz bu kutularda. Bu kutuların tabanında bulunan insertleri size göstermiştim. Bu insertlere ek olarak farklı bağlantılar yapmanız için de zeminde babalar bulunuyor. Ayrıca kategorideki bazı modellerde kart rayları da mevcut. IP67 montaj ayaklı contalı kutularımızı az önceki grubun montaj ayaklı hali gibi düşünebilirsiniz. Bu yanlarında bulunan ayaklar sayesinde kutuları düz yüzeylere çok kolay bir şekilde monte edebilirsiniz. Yine bu kutularda 4 tane paslanmaz vida ile geliyor. Kapağın gövdeye bağlandığı kısımlarda pirinç metrik 4 insertler var. Yine bu kutuda da gövde ve opak kapaklar ABS ham maddeden üretiliyor. Bu kategorideki kutuları da polikarbonat ham madde ile üretilmiş şeffaf kapak seçeneğiyle satın almanız mümkün. Bu kutuların contası da TPV malzemeden üretiliyor. Bu kategorinin standardında tabanlarda insert bulunmuyor. Yine isteğinize özel bunlar eklenebiliyor. Ancak bunda da yine babalar mevcut montaj yapabilmeniz için. Ayrıca yine daha büyük modellerinde kart raylı seçenekler de var. IP67 rakorlu kutularımızın alameti farikası ise bunların dahili kablo rakoruyla geliyor olması.
Bu kablo rakorları kablo giriş çıkışı gerektiren işte elektronik cihazlarda büyük kolaylık sağlıyor. Ayrıca bu kutularımızı bağlantı kutusu olarak da kullanabilirsiniz. Bazı modeller bağlantı terminali seçeneğiyle de satın alınabiliyor. Bu kutularımızı standart olarak alev geciktiricili ABS ham maddeden üretiyoruz. Contaları da TPV malzemeden üretiliyor. Yine bu kategorideki kutularımızın da bazılarının tabanında montaj kulakları bulunuyor. Bu kulaklar sayesinde yine bu kutularımızı düz zeminlere kolaylıkla monte edebiliyorsunuz. Bu kutularımızın tabanında da babalar bulunuyor. Bu babalara montajınızı kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. IP67 panolarımız kesinlikle başlı başına bir videoyu hak ediyor. Ama bu videoda da değinmeden geçmek istemiyorum. Bu elimde gördüğünüz orta boyutlardan biri sayılır. Burada gördüğünüz gibi büyük boyutları, hatta bunlardan daha büyük boyutları da stoklarımızda mevcut. Panolarımızı elimde gördüğünüz gibi montaj plakalarıyla satın almanız mümkün. Bu montaj plakaları montaj işinizi oldukça kolaylaştırıyor. Yer kısıtlaması olmadan plakanın üzerinde dışarıda montaj yaparak sonra da gelip plakayı kolayca panoya monte edebiliyorsunuz. Bu tabandaki montaj plakasına ek olarak plastik panolarımızda bolca aksesuar çeşidimiz var. Bu elimde gördüğünüz gibi bağlantı aksesuarlarımız ya da direkt montajına izin veren böyle aksesuarlarımız var. Bunların dışında sayaç okuma camlarımız var, havalandırma aksesuarlarımız var. Panolarımızı ve pano aksesuarlarımızı da açıklamalar kısmındaki linkten inceleyebilirsiniz. Şuna da değinmeden geçmeyelim. Diğer tüm kategorilerde olduğu gibi IP67 plastik panolarımızda da özel ham maddelerle, özel renklerle üretim yapmamız mümkün. Özel üretime ek olarak bu kutularımızı özelleştiriyoruz da. Buraya logonuzu ya da giriş çıkışlarınızı yazabiliriz. RGB renk paletindeki her rengi kutuların üzerine basabiliyoruz. Aynı zamanda bu örnekteki gibi işte ekran yerlerinizi, girişlerinizi, çıkışlarınızı sizler için açabiliriz. Bu kategorimizdeki ürünlerden birisi de endüstriyel kumanda kutumuz. Bu kumanda kutusu da ABS ham maddeden üretiliyor. Şöyle güzelce tutabilmeniz için iki yanda tutamakları var. Ayrıca şöyle bir boyun askısını da bizden temin edebilirsiniz. Şöyle kullanmak için. Kutunun arka kısmında gördüğünüz gibi işte batarya bağlantısı ya da içeride bir switch'in açma kapanması gibi şeylere imkan veren insertlü bir kapağımız da bulunuyor. Yine kutunun tabanında diğer kategorilerimizde olduğu gibi montaj babaları var. Bu kategorimizdeki plastik kutuların son ürünü ise IP67 mini çantamız. Bu çanta tüm renklerde polikarbonat ham maddeyle üretiliyor ama tabii ki yine farklı ham maddelerle ya da farklı stokta olmayan renklerle üretimi mümkün. Bu kutumuzun contası ve aynı zamanda böyle burada kaydırmazlık sağlayan bir parçası var. Bu kutunun Kilitleri kapatıldıktan sonra burada asma kilitle ya da bir mühürle içine koyduğunuz şeyi koruyabiliyorsunuz. Kategorimizdeki plastik kutuların hepsini size gösterdim. Şimdi alüminyum kutularımıza bakalım. IP65 alüminyum kutularla başlayalım. Bu kutuların kapağı ve gövdesi ADC12 alüminyum alaşım malzemeden üretiliyor. Bu diğer alüminyum kutularımız için de geçerli. Kutularımızın kendi rengi natürel alüminyum rengi. Ancak bu kutuları fabrikamızdaki elektrostatik toz boya tesisimizde sizler için boyayabiliyoruz. Bu kutuların contası neopren ham maddeden üretiliyor. Kutumuz yine paslanmaz vidalarla geliyor. Ayrıca bu kategorimizde kutunun tabanına montaj yapmanıza olanak sağlayan vidalar da beraberinde gönderiliyor. İnce alüminyum kutularımıza geçelim. Bu kutular bir öncekine göre daha ince. Bu kutuları daha hafif de kılıyor aynı zamanda. Ancak bu kutularımız standartta neopren contayla gelmiyor. Ayrıca bir conta satın alabilirsiniz bu kutularımız için. O contayla birlikte de IP65 değil IP66 koruma sınıfına sahip oluyor bu kutularımız. IP67 EMI alüminyum kutularımıza bakalım. Bu kutularımızın sızdırmazlık standartı öbürlerine göre biraz daha yüksek. IP67 sınıfında bu kutumuz. Ayrıca bu kutuları EMI contayla satın almak mümkün. EMI contayı burada gördüğünüz ikinci kanala yerleştirerek kutunuzu elektromanyetik girişlere karşı koruyabilirsiniz. Az önce değindiğimiz alüminyum kutularının çoğunun tabanında bulunan montaj babaları ve kart raylarıyla kutuların içine montajlarınızı kolayca yapabilirsiniz. Alüminyum kutularımıza da lazer markalama ve CNC kesimle özelleştirme yapabiliyoruz. Daha önce de söylediğim gibi IP suya dayanıklı kutularımızı özelleştirmemiz mümkün. Sizler için bu kutuların üzerine UV baskı yapabiliriz, lazer markalama yapabiliriz ya da CNC kesimle burada gördüğünüz gibi bir ekran yeri açabiliriz. Aynı zamanda ham maddeyi ya da boyayı değiştirerek sizin için farklı renkte ya da farklı mekanik özelliklerde kutular üretebiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.